Eyzu billahi Raci, Bismillahirrahmanirrahim. Betini ve zeytun ve turi ve hazel beledil eminim. Lekad halaknal insane fi ahsani takvimim Summe radednahu ve sele safelinim. İllellezine amenu ve amilussalihati felehum ecrun gayru memnunim. Fema yukezzi bu kebadu bittin Eleysallahu bi ahkemili hakimin Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletili kadri Vema edrake ma türlü kadri Leyletül kadri hayrun min elfi şehri Melai, ketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun hiye hatta matle'i li fecim Bismillahirrahmanirrahim Veylül li kulli hümezetil lümeze Ellezi cemea ve addede Yahsebü enne malehü ahlede kella le bezenne fil hutame ve ma edrake mel hutame narullahil mukade ellezî tetali ve lelefide inne aleyhim musade fi amedim mümeddede sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzati amma yesifun ve selamun alel murselin ve rabbil alemin